Selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Deminki yaptığımız canlı yayında teknik sorunlardan dolayı hep yarım yarım çıkmış. Biz şu an canlı yayın yaptığımız yer pazar günü toplantı yapacağımız alandır arkadaşlar. Ahmet abi böyle bir yanıma gelir misin lütfen? Arkadaşlar bizler 3 yıldır bu federasyon oluşumu için yola çıkmış bir avuç gönüldaşlarla bugün bu seviyeye kadar getirdik.
Merhaba.
Vermiş olduğumuz mücadele bu sektördeki bütün kardeşlerimizin haklarını savunabilmek için yola çıktık. Türlü türlü badireler atlattık. Türlü türlü tehditler aldık ama yılmadık. Niye yılmadık? Bu mesleğin gerekli saygınlığını ve değerini ele alabilmek için bu yola çıktık. Biz artık dernekleri federasyonumuzu temelini sağlıklı bir şekilde oluşturarak son deme geldi. Bu dem artık sizlerin vereceği desteklerle, manevi desteklerle ya devam ya tamam. Biz pazar günü konumda da bellidir. Konum atmışız. Genel kurulumuzu yapıyoruz. Bu genel kurulda sizlerin de Ankara'da Kazan yolundaki toplantı yapacağımız bu organizasyona dahil olmanızı talep ediyoruz. Ahmet Uzun kardeşimiz 3 yıldır bu derneklerin altyapısıyla ilgili yaptığı çalışmalarda gönüldaşlarıyla beraber bugüne kadar yapmış olduğu dernek resmi evrakları üzerinden yapmış olduğu maddi giderler, manevi giderler devamını sağlamak için vermiş olduğu emekten dolayı ben Sayın Ahmet Uzun'a sizlerin nezdinde bütün meslektaşlarım adına teşekkür ediyorum. Ahmet Uzun kardeşimizin de duygularını bir alalım. Devam edelim.
Arkadaşlar merhaba. Cümleten herkese kolay gelsin. Artık neredeyse yolun sonuna geldik. Bu 3 yıllık çetin bir mücadelenin sonunda derneklerimizi yaşatmaya başardık. Çeşitli badireler atlatsak da, çeşitli ihanetlere uğrasak da bunu bir şekilde atlattık. Bundan sonraki süreç sizlere kalıyor. Pazar günü yola ya devam diyeceğiz ya bu işleri sonlandıracağız. Artık bütün iş sizlerde. Sizlerin katılımı ne kadar yoğun olursa federasyon ve dernekler o derece güçlü olacak, yoluna da devam edecektir. Tabii ki bunun sonucunda da bir de sendika kuracağız biliyorsunuz. Karayolu emekçileri, Şoförler İş Sendikası diye bir de sendika çalışmamız var. Tabii bu da pazar günkü katılımda meydana çıkacak. Şayet yeterli katılım olmazsa derneklere, federasyona ve sendika çalışmalarına son vereceğiz. Yeterli katılım olursa gaza biraz daha basacağız ve hedefimize ulaşmak için mücadeleye devam edeceğiz. Cümleten herkese kolay gelsin, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Evet değerli meslektaşlarım, Ahmet abi teşekkür ediyorum değerli görüşlerin için. Evet arkadaşlar, siz de takdir edersiniz ki 3 yıldır çıktığımız bu yolda 1000'in üzerindeki meslektaşımızın gerek yurt içi gerek yurt dışı birçok sorununu daha resmiyet elimizde olmadan eğer çözebiliyorsak, yarın biz federasyonun resmiyetini elimize aldığımız zaman sizlerin manevi desteğiyle hakikaten bütün haklarımızı elimize alacağız. Biz hak için mücadele ediyoruz ve diyoruz ki biz sosyal bir federasyon olma yoluna çıktık. Bizim hizmetlerimiz sadece meslektaşlarımıza değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bayrağı altında yaşayan bütün vatandaşlarımızın rahatlıkla faydalanacağı gerekli tüm tesislerde, ne bileyim okul projelerinde, sağlık ocağı projelerinde, bu tür hizmetlerde bütün vatandaşlarımızın faydalanması için bu hizmetleri yapacağız. Siz de takdir edersiniz ki çıktığımız ilk günden bugüne kadar hiç kimseden maddi bir aidat adı altında destek istemedik. Yine istemiyoruz. Bizim kimseden aidat adı altında bir talebimiz yok arkadaşlar. Mesleğin devamını istiyor iseniz, mesleğin değer ve saygınlığını istiyorsanız, para kazanmak istiyorsanız pazar günü buradaki yapılacak genel kurula hepinizi davet ediyorum. Selamlar, saygılar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.